Hepinize merhaba. Yeni yıla hızlı bir giriş yapıyoruz. Yani hızlı bir giriş yapmıyoruz. Aslında neden hızlı bir giriş yapmıyoruz? Aslında oyun çıkalı ne kadar oldu? Bir ay falan oldu sanırım. Fakat Teknogame, buradan Teknogame'e selamlar. Teşekkürler kendilerine. Yeni yıl sürprizi yapmışlar. Oyunu çevirmeyeceğiz demişlerdi. Yani henüz şu an çevirme gibi bir şey yok aklımızda demişlerdi. Fakat gizliden sürpriz yapmak için, yeni yıl sürprizi yapmak için Game of Thrones'u Türkçe'ye çevirmişler. Biliyorum birçok kanal çekti, birçok kanal oynadı. Fakat ben ya Türkçesi oyun çünkü Telltale Games'in oyunları genelde full konuşma olduğu için, aksiyon az olduğu için Türkçe yamasını beklemek istemiştim. Türkçe yama çıkmayınca da çekmemeye karar verdim. Çünkü oyunu çevirmesi falan filanı çok sıkıntı yaratıyor oynarken çevirmesi. O yüzden bunlar da Türkçe yama çıkarmışlar. Teknogame'e, buradan teknogame.t'ye tekrar teşekkür ederim. Çıktığı gibi daha bugün sabah koymuşlar. Ben de hemen kayda giriyorum. Oynayacağız. Game of Thrones'u ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Fakat dizilerini seviyorum. Ben kitap okumadığım için kitaplarına bilmiyorum. Ya aslında kitaplarına da dönüp bittiğini biliyorum da kitaplarını okumadım sadece. Dizisini çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hatta bunun şarkısını bile yapmıştık. Ondan ben bunu oynamazsam olur mu? Hayır, olmaz. Daha önceden belki oynarım diye şey yapmıştım. Bir girmiştim oyuna fakat onu kaydı silelim. Çok ilerlememiştim. Ya şunu aç işte, kayıt 2, okey. Tamam hadi çık. Pam pam para pam pam. Kimi oynuyoruz? Forrester ailesini oynuyoruz. Stark'lara bağlı bir aile. Neydi o odun? Kahverengi bilmem ne odununu kesip üreten aileyi oynuyoruz. Bunlar Stark'lara bağlı. Kuzeyde Stark'lar ihaneti. Ha bu arada çok spoiler içerebilir diziyi izlemediyseniz. Başla bölüm 1. Oyun çok spoiler içerebilir. Bu Forrester'ların Squire'ını yani yamakçısını oynuyoruz. Adını unuttum çocuğun. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Pam pam para pam pam. Şu şarkı bir girsin de şu tüylerim bir diken diken olsun ya. Bu oyun serisi yapacağınız tercihlere uyarlanmıştır. Tercihlere göre şekillenecektir. Hikaye tırt. Yok öyle bir şey. Forrester hanesi. Ha zaten şey yapıyormuş. Stark hanesine sadık kalmayı sürdürdü. Wolfswood'un en karanlık olduğu zamanda onlar nadir. Ha Ironwood tamam. Ağaçları yetiştiriyorlardı. Şimdi kuzey bölgesi savaş ve düşmanlar yüzünden talan edildi. Forrester'lar Ironwood'u kendileri için almakla suçlandılar. Ha Forrester hanesinin kaderi belirsiz. Abi de iftiraya uğramışlar. Vay vay vay. Vay Dallas. Game of Dallas. Altyazı açmadım mı? Yapma. Yapma. No. Ayarlar. Ses video. Ses video. Altyazıları göster, açık. Açıkmış. Varaho varaho hey haro. Hey! Hey!
Hey!
The great Jaime Lannister, Kingslayer, Oathbreaker, brought to his knees by the men of the North.
Nerede başlıyor tam onu da bilmiyorum.
That's three bad women.
Jaime Lannister'ın yakalandığı yer diyor. Ha, annesi de bırakmış.
You'd think he done it himself the way he tells it.
Şu an ikinci sezondayız.
Lord Forrester's sword won't clean itself, you know.
Lord Forrester'ın kılıcı ne? Temizleyeceğiz. Dut. Dut kılıcı.
Make sure it's spotless this time. Lord Forrester won't be happy with blood and brains.
Bastır. Gaydır. Çım çım çırı çın çın çırı çın çın.
Now that is a proper sword.
I'll have one like it myself someday.
You will never have a sword like that. <laughs> I say that as a friend.
Konuşmalar çok İngiliz ya. Şimdi ne diye?
And if we're being honest, you are just a squire.
Ahmaklık yapma diyorum. Atar yapayım.
Oh, don't be an arse, Bowen.
<laughs> Apologies, your lordship.
Aa, totoşluk yapma dedi. Pam pam para pam.
I had a hand in it, you know.
A hand in what?
Sessizlik
Capturing him.
He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood.
her zaman en mantıklı tercihtir.
He was so drunk he barely made it out of his tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. <laughs>
Şşş.
Shh. Let him finish.
Oh, he'll talk all night if you let him.
Let them finish. <laughs> Pam pam para pam pam.
You captured the Kingslayer.
Aye. Well, I had a hand in it.
Bu sahneyi hatırlıyorsunuzdur.
Aye. A hand round his ankle and 10 others took him down.
100 kişilik, pardon 10 kişilik, pardon 1000 kişi mi ne ordu göndermişti, saldırıyoruz
See? What I tell you?
Brought him to his knees.
Lord Forrester.
dercesine Robb Stark.
Not before he dragged you halfway across the battlefield on your face.
Daha sonra savaş alanında 10 kişiyle Jaime Lannister'ı yakalayıp geri getirmişlerdi.
You're questioning Norren's honor.
10 kişilim, sayıları yanlış söylüyor olabilirim.
I'm questioning Norren's story, which grows more far-fetched every time he tells it.
Get your liege lord some wine.
Erkek milleti işte ya, hep abartarak anlatıyor.
Go on. It's your job.
Sen getir diyelim.
You do it.
You're his squire. It's your job, not mine.
It's your job, not mine.
Thank you, Gared.
Pam pam.
I'll do it.
Yalnız Lord Forrester bayağı babacan bir tip.
Norren's family has faithfully served House Forrester for centuries. His honor is beyond reproach, and House Tully is forever in his debt.
Bak bak, herif görüyor musun? Şarabı kendi dağıtıyor. Böyle benim lordum olsun, canımı yesin ya.
They've never seen a field ploughed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norren across the battlefield.
Doşbilimi yesin benim. <laughs> Espriyi mi kaçırdım?
Fetch your cup. Tonight we celebrate.
Bak bak, ben herife şarap koyacaktım. Herif bana bardağını getir ben sana koyacağım diyor. Bu işler böyle işte. Bir gün ben koyarım, bir gün o koyar.
To Robb Stark, the King in the North!
King in the North.
The King in the North! Tomorrow, we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor. To lead the young Wolf's army and ride as the vanguard!
Aa, Casterly Rock'a gidiyoruz.
The gods have favored us. Onward to Casterly Rock!
Konuşamıyorum şu an.
Death to the Lannisters!
North remembers diyelim ben de. Kuzey hatırlar.
The North remembers!
Bizim babayı biliyorsunuz. Robb Stark'ın babasının kelle gitti.
Gared,
O sebepten Robb Stark kendine
Yes, my lord.
I need you to keep an eye out for Rodrik.
bağlı haneleri toplayıp savaş açmıştı.
As his father, I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here.
Yes, my lord.
There's also the question of what's to be done with you.
Dım dım dırıdım. Ne yapıyorsun benimle?
It's been on my mind for a while now.
What? Ne diyorsun?
Something must be done.
What the back diyelim.
What do you mean?
You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever.
Ha, terfi alıyoruz. Yaver olma, yaver artık yaver olma diyor bana.
How shall I reward your loyalty? What can I offer you?
O zaman dövüşmek istiyorum diyelim.
You served me well.
Let me fight for you, my lord.
Erkeğim ya.
You've more than proven your ability on the battlefield. No man would question that.
Lord Forrester bunu hatırlayacak.
There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Rodrik's side in the vanguard tomorrow.
O kabul etti bile.
Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester.
Vanguard mı? Aa, beni öncü birlik yaptı. Eren bunu beğenmedi.
It's well deserved, Gared. Your hard work has paid off.
<laughs> Trip atalım hadi. Biraz geç oldu ama hadi kardeşim ne yapalım?
Begging your pardon, my lord, but it's long overdue.
Arrogance doesn't become you, Gared.
<laughs> Herif kaşları çattı.
Perhaps I misjudged your readiness for this honor.
Hayır tamamen şaka şaka. Ondan öylesine dedim.
Now go and find Rodrik if you can.
Bağlılığını sorgulayacağım diyor bana.
I will, my lord. Thank you.
Thank you lordum. Bu kim, Blacksmith mi?
Empty. Squire, fetch us more wine.
Ya artık Squire değilim ben yalnız.
Can you give me a hand? Come on. Can I get up to you?
Ne diyeyim? Hadi arrogant. Hadi hadi adamın gözü üstümüzde.
Fine, but you owe me.
Oh, you? I've been a squire longer than you have. I outrank you.
Yürü git lan. Sen karşına kim duruyor biliyor musun? Bak bak çaktırma diyor. Kibirin sırası değil diyor. Bugünlük bu gecelik bir yaver ol sen diyor. Gel yaver ol.
Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up ignoring while you serve the Lord.
Sevdalım ol.
Let him fetch his own wine for once.
Shut the fuck up mı diyelim? Ne diyelim?
He's a drunk, a liar, and an arrogant prick.
Daha kötüsü. Sadece işi yap. Kapa çeneni lan.
Oh, shut up, Bowen.
See, that's where you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shoveling slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming.
Beklentilerim düşük diyor. Ya dünyadan haberi yok bunun. Domuz pastırmasını kim sevmez ki diyelim.
But not by much.
Çok alakası olacak ama.
Who doesn't love bacon?
Ah, pig farmers.
<laughs> Çocuk da şaşırdı kaldı.
All I'm saying is, at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low.
Ha, bak bununla ileride aramızda bir şeyler olacak.
For all I know, we could be squires for life.
Ben şimdi Squire'lıktan söyleyelim mi?
Hauling wine around a fucking wedding. What a waste of fucking time.
Bir şeyler başa gaz verelim, gaz.
Give it time. You'll get there.
More easy for you to say. Maybe if my uncle were castellan at House Forrester, I'd feel different.
Who my uncle is has nothing to do with it. How much further?
That's right over there.
Fre Aa, biz kırmızı Red Wedding'deyiz.
Take your time.
Wow.
You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood.
Ben olacakları biliyorum da.
Nice night for a wedding.
Of. Ulan direkt kızıl... Aa, Red Wedding'den başlıyoruz direkt.
Not often he finds a willing husband for one of his daughters.
Düğünde... Ah be ya.
Don't expect me to carry it for you, Sir Gared.
Bizimki şüphelendi bir şeylerden ki haklı.
What? What's wrong?
Allah şey çalıyor.
What's gotten into you? You're acting rather odd.
Neydi? Ney of Castamere'dı. Geri dönmemiz lazım.
You've had too much wine.
Geri dönmemiz lazım şimdi.
Now.
They're fine, they can wait.
No, you don't understand.
Neil, Neil.
We need to go.
And take the fucking flagon already.
O ve şarkının adını unuttum ya. Bilmem ne of Castamere. Rains of Castamere ha.
What's wrong with him? Something the matter?
Bowen, we have to go.
You go if you're in such a rush.
Ne yapalım? Forrester'ı Bowen'i kurtar. Bowen'i kurtarayım.
But what about... <laughs> What the hell was that about? Slow down, would you?
Koş koş koş.
What's the rush?
Diğerlerini uyarmalıyız.
We have to warn the others.
Koş.
Warn them about what?
There's no time to explain. We need to find Rodrik. He's out there by himself.
Başladı katliam başladı. Vallahi başladı. Oh, oh, my dear Lord. Why do you... Why do... Neden bu kadar çok eğiliyorsun işte?
We need to get back to camp!
Bu şarkıyı da Lannister'lar bir hane bunlara baş kaldırıyor. O haneyi tamamıyla ortadan kaldırdıktan sonra onlar için yazıyorlar bu şarkıyı. Oha, direkt Red Wedding'den başla. İçeride neler oluyor? Söylemeyin, belki ileride çıkar.
Rodrik! Gared, we have to get back!
Aksiyon yok dedim. Aksiyon içinde çıktım ya. Herifi belden ikiye böldü.
Gift from the king!
Sen o şeydeki Totoş'sun değil mi? Vur kafasına vur. Uzan. Ah! Tamam kalk. Bowen koş. Bowen kaç. Oh, oh. Aha, crossbow'ları kuruyorlar.
Ready, boy!
Ya crossbow'la alakalı çok güzel bir laf var Game of Thrones 2. sezonda ya da 1. sezonda.
Shoot that one!
Crossbow'ları oldum olası sevmem. Doldurması çok uzun sürüyor. Yaşa lan kurt adam. Uhu, yana yana buraları dolaşıyorum.
Güvenli bir yere girmek için ileri doğru sürü. İlerisi yalnız hiç güvenli değil. Sen beni nereye sürüklüyorsun ya? Oğlum hiç hala kılıcım yok ya. Ah Mace. Bas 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 bas. Hey, ölüyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Aha üstümden atlar geçti. Aha herif atların altına kal. Vur tekmeyi. Oh. Boynu kırılmıştır onun. Rodri'yi dayayacaklar bak bana bakarken. Ah be, Lord Stark'ıma da böyle sokmuşlardı.
Good fucking riddance.
Saving. Forrester nerede bizim? Burada.
Gared, did you find Rodrik?
Rodrik gitti.
Speak up, Gared.
Freyleri atalım. Freyler onu öldürdüler.
The Freys.
Freyleri atalım değil, zaten onları öldürdü de.
They slaughtered him, my lord.
Üzülme lan.
Find a weapon, quickly!
Çabuk silah bul dedi. Sonunda silahım olacak ya, yaşasın. Oh, oh, my dear Lord. Why? Yaşa lan Forrest. Ah be!
Walder Frey, you fucking traitor!
Ne güzel öldürdü.
Go, my lord, while there's still time.
Bu arada bu Frey'in neden ihanet ettiğini de kısaca bir anlatayım. Azıcık olaylar durulursa.
Seven hells.
İlerlemeye devam etmeliyiz diyelim.
We have to keep moving, my lord.
Bir boşluk bulursam anlatacağım.
Never make it. They'll hunt us down like dogs.
Oh, oh. Robb Stark kuzeye güneye yürürken
Guard this with your life.
Aa, senin kılıcını mı alıyorum ben?
Bury Ironrath where it belongs.
Ha yok, ben bana veriyor sandım ya.
There's no time to waste.
Tut.
I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors.
Sen gelmiyor mu?
Walder Frey says
You have to go.
Şöyle bir anlık bir şey
stage your
I won't leave you, my lord.
yaşayalım. Duygusal an yaşayalım.
And you will.
My lord,
By the gods, you will obey me.
Tell your uncle. Tell him the North Grove must never be lost. Tell no one but him. Do you understand? You must swear. Tell only your Uncle Duncan.
I swear that I will, my lord.
Söz verdim. Tamam.
Now go. On your honor, you must do this for your house. Go!
Aa, küçücük şeyle mi savaşacaksın ha?
Kill those fucking Forresters!
Fucking. <laughs> Vaa.
With love from Walder Frey.
Oh. Kaç kaç, neye bakıyorsun? Kaç. Elinde kocaman silah var. Robb Stark'ın Through the Night. Hadi şimdi müzik girsin. Hep beraber bu anı bekliyorduk. Ay tüylerim diken diken. Hazır mıyız? Çıktım uzun zorlu bir yola a a a a a a a. Video çekip attım YouTube'a a a a a a a. Onca kanal varken ortada a a a a a a a. Nasıl çıkacaktım meydana a a a a a a. Kedi ama erken girdi. Olunca mutluyum valla. Aman kısa kesmişler ya. Olmazsan abone söylerim. Hulka aha a aha a. Ben hemen Forrester toprakları. Ha gelmişiz. Kral yolu, Kral yolu, Kings Road. Robb Stark babası öldürüldükten sonra güneye doğru gidiyor. Giderken ne yapıyor? Köprüden geçmesi lazım. Köprüden geçmesi, köprüyü de tutanlar Freyler. Frey de köprüden geçmesi için kızıyla evlenme sözü vermesini istiyor Robb Stark'ın. Robb Stark da söz veriyor. Fakat sonra Robb Stark başkasına aşık oluyor. Bir tane hemşire kıza. Daha sonrasında aşık olunca onunla evleniyor. Bu sözünü çiğneyince kan. Bakalım. Freyler de Lannister'larla birleşerek böyle bir pislik, böyle bir düğün, böyle bir şey ayarlıyorlar. Daha ayrıntısı var tabii ki de. Robb Stark'ın Kimiyle? Amcasıyla mı ne kızını evlendirmeye kabul ettiriyor Frey'lere Robb Stark. Sonra düğüne çağırıyor bunları. Savaşa giderken bazıları düğüne katılmak için hani ayıp olmasın diye geri dönüyorlar. İşte Red Wedding muhabbeti orada ortaya çıkıyor. Toto'dan kan alıyorlar Robb Stark'ın. Hatta daha pislik sahneleri de var. Robb Stark'ın kurduyla alakalı falan filan. Aman yani. Yük arabası. Bakalım şuna.
That's Father's car.
Babanın mı? <laughs> Babamı da yediler. Babamın arabayı da nereden?
Lord Bolton better give us fucking titles for this.
Ha, Bolton. Allah, aşağılık Boltonlar da bu işin içinde işte.
Still have his back.
Rus Bolton. Lan ondan ne istediniz? Ben şimdi üçümüz bayram etsin. Yükümüz mü yapacağız? Bunlar beni gördüler.
Move along, boy. There's nothing for you here.
Aha, babam.
I said move on.
I'm going to kill you.
Kılıç çekeceğim tabii ki. Taşıya ulan boyun kadar kılıç.
Is that so?
Bu kılıç bana başka bir kılıcı hatırlat.
You can try if you like, and then we'll feed you to the pigs.
Get off my land!
This is Bolton land now, boy. Lord Bolton is the new Warden of the North.
Bak sen Bolton'a bak. Oo, olaylar bayağı gelişmiş.
I reckon he'd like a proper lordly sword like that.
4. sezona geçtik. Biri gelecek ama kim gelecek bilmiyorum. Çünkü ben tek başıma... Baba!
I'll have that sword, boy.
Ha, onu geçeceğim. Ona izin vermem. Hay hay alacaksın diyelim.
Aye. You'll have it.
Al sana. Kılıç çok ağır ya bizimkinin boyuna göre. Ay deli.
All right. Finish this fucking pig farmer.
Fucking.
Pathetic.
İşte çiftçinin gerçek silahı. Tırpan tabii ki.
Really are a pig farmer.
Siz kimle uğraştığınızı bilmiyorsunuz oğlum. Kılıçta usta olmayabilirim ama tırpanda... Şimdi sıra baltada. Yalnız bunda da spear, mızrak var. Kılıca karşı çok iyi baltayla. Ha, al baltayı kafasına at. Dön vur. Yürü be, yürü be rugbicim benim. O zamanlar milli sporuydu. Aa, kendi bacağım acımış gibi acıdı. Rugby atasporumuzdur bizim Forrester'larda. Aa, bacak gitti bacak. Bu da geliyor. Eğil. Huhu!
Öldür lan. Hayır, acımak yok. Hayır hayır.
Please.
No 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 no.
I beg of you.
Hayır asla.
I have a family. They'll never survive without me.
Umurumda bile değil.
I have no quarrel with you. No, please.
Canım mızrakla üstüme koşmadan önce düşünecektin onu.
Whitehill will see you hang for this.
Aa hayır, baltayı fırlatsana şuna ya. Baba. Nasıl koştu öyle birden?
Father?
Father. Father.
Gared, you survived.
Ya ah be babam. Ah be babam.
Your sister.
Ne yaptılar?
Oh, she hid.
Ha. Aman bir an. Anam mı kız kardeşim mi? Saklanırken mi öldürdüler?
I tried to stop them.
Eh be baba, eh be baba. E dur lan, çok ani gittin. Dur bir duygusal an yaşayacaktık. Aa babaya bak. Bıraktı gitti çat diye. O ölen kız kardeşim mi anam mı? Kız kardeşim saklandı mı saklanmadı mı?
I'll kill the men who did this.
Kaçırdık. O baltayı alacaktık. O küçük baltayı alıp arkasından fırlatacaktın ata. Şeyi adama. Pam pam para pam pam. Iron Red. Forrester hanesinin kalesi. Yabancı sen kimsin?
It's Gared!
Ha tanıdı.
Get the Castellan! Tell him his nephew survived!
Benim amca da buradakilerin başı sanırım. Şeyin, korucuların başı.
Gared!
I was too late. They were already dead.
Bring the maester.
Kardeşim.
Meet us in the Great Hall. Quickly!
Bring the Maester. Maester'lara da hiç güvenmiyorum ki ben bu oyunda.
Two Whitehill soldiers?
And a Bolton. They killed my family. And for what?
For what?
My sister, she was only 8 years old.
Ha o da ölmüş.
This never would have happened with the Starks in power. It's unimaginable. Unacceptable.
Robb biraz başına buyruk olduğu için oldu bunlar ya.
You have my condolences.
Thank you, Maester.
Gerçi benim de babanın kafayı uçursalar da ben de toplanır giderdim de.
The blade cut deep, but I should be able to save your leg.
Teşekkür ederim doktor. Ya sen Maester olmak için çok gençsin ha.
Your justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you.
Elimde olsa tekrar yapardım diyelim.
I'd do it again if I had the chance.
If we don't respond with strength, they won't stop until they have everything.
O kadar güçlü müyüz ki biz bunlara karşı koyacak kadar?
These maggots ought to help prevent infection.
Hold the wound open for me, would you?
Of, kurtçuk koydu bacağıma. Yine mi dikme sahnesi? Yapmayın ya, yapmayın ya. Ne yapıyorsun lan? Heh, kurtçuk koyuyor. Ay ay. Oradaki enfeksiyonu yiyecek kurtlar.
These are dark days, I fear. To lose the lord of the house and the eldest son through such a despicable act of treachery and betrayal. <sighs> Greater houses than ours have fallen in times such as this. The late Lord Forrester was a good man. And poor Rodrik, a serious man, but he would have made a good lord.
Şöyle hanemiz asla düşmeyecek diyelim. Ve
Our house will never fall.
umut ortaya çıkaralım.
By the gods, let's hope you're right.
Tabii ki haklıyım.
The future of this house is in Lord Ethan's hands now, although he is young and altogether unprepared to lead.
Ethan mı? Ethan adını da hiç sevmem.
Right. This might hurt a bit.
Ya ben babamı, kardeşimi kaybetmişim.
Hold this for me, will you?
Lordumu kaybetmişim.
I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life.
He did.
Yes.
Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Rodrik. Not that Rodrik couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen.
Rodrik had already fallen. There was nothing we could do.
Çok fena laf soktu. Oğlu varken seni niye kurtardı falan gibisinde.
Well, I'd imagine Lord Forrester would sacrifice himself to save anyone from his house, high or low. Lady Forrester will be here any moment now. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg.
Hadi bakalım.
Go on. Don't stop now. It's better to let the blood circulate.
Don't stop me now. Ulan bacağıma şey koydum ben şimdi nasıl yapayım? Neyse bugünlük burada kesiyorum. Ana menü diyeyim. Tamam diyeyim. Daha kaydetmedi ama ben oraları neyse tekrardan baştan şey yaparım. Umarım beğenmişsinizdir. Uzun süredir beklediğim bir oyun. Benim de Türkçe yaması için bekliyordum. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı benim Twitter'dan takip edin. Konuşamadım. Benden bugün bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.